Memleket, yardımcı ve etki derdim herhalde. Merhabalar, ben Heltia C E O'su Alperen Adikti. Eski bir K S V bursiyeriyim. Hadi gelin şimdi size K S V burs hikayem ve buradaki toplulukla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. <laughs> Her ay maaş yatıyor falan dermişim. Yok, değil. O da güzeldi bu arada ama. Ee, yani şöyle bence hem finansal hem networksel bir yapının sizi kucaklaması bence çok güzel bir şey. Az önce onun şakasını yapıyordum. Valla bizim zamanımızda böyle etkinlikler yoktu. <laughs> Ben biraz eskiyim. <laughs> Ee, ama şey güzeldi, bir komünite olmak, yardım istediğinizde yardımı e, alabiliyor olmak. Ben aslen Çanakkale'liyim de böyle biraz hani o tarafta o bağı hissetmek, köklenebilmek çok güzeldi. Sonrasında da hep bağlantılarımız devam etti. O yüzden mesela bugün benim için burada olmak da çok çok keyifli. Şimdi de görüyorum çok güzel bir komünite e, oluşturulmuş burada. Hem sosyal girişimcilik hem bursiyer tarafında beraber bir şeyler konuşabiliyor olmak, beraber bir şeyler yapabiliyor olmak, o komünitenin bir parçası olabilmek bence çok çok değerli. <laughs> Her girişimci bir hayal kurarak başlar. Tabii ki ben Türkiye'nin ilk dijital sağlık unicorn'unu çıkarmak istiyorum. Henüz bir sağlık unicorn'umuz yok. Biz onu çıkarmak için yola çıkmış bir ekibiz. Dolayısıyla bunun için gece gündüz çalışıyoruz. Benim de hayalim bu. İlk bir milyar dolar değerlemeye ulaşan dijital sağlık şirketi olmak Türkiye'de.